Merhabalar, ben Batı Dilleri ve Edebiyatları dördüncü sınıf öğrencisi Burcu Erol. Size bölümümüz hakkında kısa bilgiler vereceğim. Bölümümüz lisans öğrencileri için açık olan bir Liberal Arts programı. İngiliz ve Amerikan edebiyatının derslerini vermenin yanı sıra sosyal ve beşeri alanlarda da öğrencilere altyapı sağlama odaklı bir bölümdür. Bölümümüz genel olarak İngiliz ve Amerikan edebiyatının tarihsel bir yaklaşımla farklı formların gelişimini inceleyen bir bölümdür. Fakat bunun yanı sıra birçok farklı alanlardan dersler alma olanağına sahibiz. Öncelikli olarak antik dönemin ve edebiyatların gelişimini inceleyen derslere sahibiz ve bunun dışında da seçmeli olarak psikoloji, felsefe, fen bilimleri gibi alanlardan ve de yabancı dil alanlarından dersler alabiliyoruz. Çap olanakları da bölümümüzde psikoloji, felsefe ve Türk Dili ve Edebiyatı bölümüyle beraber yapılabiliyor. Çift anadal programlarının yanı sıra bölümümüzde sertifika programları da bulunmakta. Bunlardan biri film çalışmaları, diğeri de copywriting yani metin yazarlığı üstüne eğitim veren bir program. Bunları alıp yine bölümümüzden aldığımız eğitimin yanına da ekleyebiliyoruz. Bölümümüzün araştırma alanları arasında İngiliz ve Amerikan edebiyatıyla beraber diğer karşılaştırmalı edebiyatlar bulunmakta. Bunların yanı sıra, yanı sıra e, antik dönemlerle ilgili araştırmalar ve e, çeşitli dönemlerden doğmuş feminizm, psikoanalitik ve postkolonyal dönemler gibi eleştirel yaklaşımları, bunları ele alan araştırmalar bulunmakta. Bölümümüzün yaklaşık yirmi farklı üniversiteyle Erasmus programı anlaşması var. Bunlar dışında da çeşitli üniversitelerle exchange anlaşmaları bulunmakta. Yine öğrencilerin isteği doğrultusunda gitmek istedikleri bir okul varsa bölümümüz okulla da temasa geçip öğrenciler için özel programlar yaratabiliyor. Yaklaşık her dönem öğrencilerin yüzde yirmisi bir dönemlerini yurt dışında eğitim alarak geçirmiş oluyorlar. Bölümümüz mezuniyet sonrasında çok geniş yelpazede bir çalışma alanı sunuyor. Mezunlarımız arasında medya ve iletişim alanlarında çalışanlar, akademisyen olarak devam edenler, reklamcılık yapanlar, kurumsal hayatta yer alanlar ve bunun dışında da kültürel alanlarda küratörlük, müzecilik gibi işlerle uğraşıp sanatta da tiyatro, film, resim gibi dallarda kariyerlerini sürdüren mezunlarımız var.
Ben Tülay Pınar Taşdemir, Batı Dilleri ve Edebiyatı dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ben kişisel olarak sanat ve kültürel e, alanlardan birinde ilerlemek istiyordum ve bu sebeple Boğaziçi Batı Dilleri ve Edebiyatı'nı seçtim. Bölümü tercih ederken gelme motivasyonumu yüksek olmasını sağlayan sebeplerden biri, bölümün sadece İngiliz ve Amerikan edebiyatına odaklanmaması, bunun yanında çok fazla e, kültürel dersler sunmasıydı. Bölümümden beklediğimi fazlasıyla aldım. Çünkü sadece İngiliz ve Amerikan edebiyatı odaklı, sırf edebiyata odaklanmış çok spesifik bir eğitim değil, güzel sanatlar dersleriyle programımı oldukça zenginleştirdim. Ve bu sayede de aldığım eğitimden oldukça memnunum. Hocalarla olan iletişim bölümümüzde bence oldukça iyi. Çünkü her öğrencinin birebir isteği ve ilerlemek istediği bölüme yardımcı oluyorlar ellerinden geldikçe fazla ve özellikle birebir konuşma olanaklarımız, hocaların ders dışında öğrencilerle iletişimi çok iyi.
Merhaba, ben Anıl Er Yılmaz. Batı Dilleri ve Edebiyatı dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ben şahsen şu an Cambridge'in verdiği bir İngilizce öğretmenliği sertifikası programına katılıyorum okul dışında. Ve benim şahsi amacım okuldan mezun olduktan sonra en azından bir, birkaç sene İspanyolca ana dili olan ülkelerde gezip İngilizce öğretmenliği yapmak. Bu kariyer planını yapmakta bölümün bana en büyük katkılarından bir tanesi İngilizce dışında bir yabancı dil alma şansımın da olmuş olması oldu. Ben okula başlamadan önce hiç İspanyolca öğrenmemiştim ve buraya geldikten sonra öğrenmeye başladım ve bu da benim ana dili İspanyolca olan ülkelere, İspanya ve Latin Amerika ülkelerine daha fazla ilgi göstermemi sağladı ve bu sebepten ötürü de bu tarz bir kariyer seçtim.
Kendinizi daha iyi tanımak, kültürel anlamda gelişmek ve eleştirel düşünmeyi öğrenmek istiyorsanız Boğaziçi Üniversitesi Batı Dilleri ve Edebiyatları bölümü tam size göre.
Farklılığa ve kültürün her alanına açıksınız. Sizi de bölümümüze bekliyoruz.
Eğer kendinizi geliştirmekten asla vazgeçmeyenlerdenseniz aramıza bekliyoruz.